Kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bugün itibariyle Türkiye genelinde on sekiz milyon öğrenci ve bir milyon öğretmenimiz, Ümraniye'mizde ise dört bin beş yüz yirmi öğretmen, yüz yirmi bin civarında öğrencimiz pandemi koşullarına ilaveten bu yıl yaşadığımız ağır sel ve yangın felaketleri, işsizlik, pahalılık, konut edinme sıkıntısı ve kiraların pahalılığının gölgesi altında başlamıştır. Eğitim camiamıza, veli ve öğrencilerimize hayırlı olsun diyorum bu eğitim yılı. Eğitim, öğretimin insanlarımız ve ülkemiz, istikbalimiz için ne anlama geldiğini söylemeye lüzum yok. Bu yüzden eğitim öğretim programının Covid on dokuz öncesi gibi haftada beş gün yüz yüze kesintiye uğramadan devam etmesinin sağlanması için her türlü tedbirlerin dikkatlice bütün kurumlarımız, yurttaşlarımız tarafından alınması lazım. Bu anlamda okullarımızın pandemi koşulları göz önüne alınarak fiziki yapıları, günlük eğitim süresi boyunca öğrencinin sağlığını azami düzeyde koruyacak şekilde dizayn edilmesi gerekir. Ek derslik, sınıf mevcutlarında seyreltme, okul ve sınıfların rutin temizliğinin sıkılaştırılması, sınıf boyutları, oturma düzeni, ders saatleri, teneffüs saatleri, sınıfların hava, havalandırılması konuları dikkatlice idare tarafından belirlenmelidir. Okul idarecileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı tedbir ve kurallara harfiyen uymalıdır. Öğrencilere ve velilere salgın tedbirleri kapsamında maske kullanımı, hijyen, fiziki mesafe, kişisel temizlik, sağlıklı beslenme, uyku düzeni, kişisel bakım konularında bilgi verilmeli. Veliler okul yönetimi ile sürecin etkinliği konus-, konusunda iletişim içinde olmalıdır. Öğretmenler, eğitim personeli, kantin çalışanları, servis personeli ve öğrenci ile aynı ev içinde yaşayanların tam doz aşılarının tamamlanmış olmasına dikkat edilmelidir. Okullarda maske, dezenfektan ve bunların atık kutularının bulunması, tuvalet, lavabo, ortak kullanım alanlarının temizliği ve bir sonraki güne hazır durumda bırakılması sağlanmalıdır. Okul içinde veli ve ziyaretçilerin sıklıkla gelişinin engellenmesi, yapılacaksa okul bahçesinde ziyaretlerin yapılması, öğrencinin Kanada uygulamasında olduğu gibi sadece anne babasıyla fiziki temas sağlayacak bir durumda eğitim sürecini götürmesi takip edilmelidir. Ama gelinen noktada görüyoruz ki yeterli sayıda öğretmenlerimiz atanamıyor. Sınıflar kalabalık, okullar açılıyor diye semt semt ev kiralarının beş yüz ila bin lira civarında arttı ve karaborsa oluştu. Bir öğrencinin sadece okul çantası minimum üç yüz elli T L'ye mal oluyor ailesine. Servis ulaşım ücretleri kayıt sırasında verilen zorunlu bağışlar hariç.
Bu sorunların varlığı okul ve okul, veli ve öğrencilerimizin hem Covid'le mücadelesinde hem de eğitimin sağlıklı yürütülmesi konusunda onlara negatif tesir edeceğini söyleyebiliriz. Elbette öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz geleceğimizi şekillendirmek için okullarımızda buluşmalı. Yüz yüze kaliteli eğitim yapılmalı. Ama pandemi engeli sadece maske ve dezenfektanla aşılamaz. Yukarıda sıraladığım ilave birçok sorunun da ortadan kaldırılması şart. Ümraniye Belediye'mizin de bu problemlerin hafiflemesi için Ümraniye'mizdeki okullarımıza yardımcı olacağını umuyorum. Ee, sözlerimi tamamlarken tabii ki en önemli konu sağlık diyorum ve toplum, yurttaşlar olarak birbirimizi, birbirimizin sağlığını en üst seviyede koruyacak kişisel tedbirlerimizi almalıyız. Kurallara riayet etmeliyiz. Yaşamımızı salgın gerçeğine göre düzenlemeliyiz diyorum. Aşı olmadığımız sürece virüse fırsat tanıyoruz. Hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım.